Mucize. Kaderinde sıra dışı olmak varsa sıradan kalamazsın. 10 yaşındaki sıradan çocuklardan olmadığımı biliyorum. Yani tabii ki sıradan şeyler yaparım. Dondurma yerim, bisiklete binerim, top oynarım, Xbox'ım var. Bunun gibi şeyler beni sıradan yapıyor sanırım. Ayrıca sıradan hissediyorum içimde. Ama sıradan çocukların oyun parkındaki diğer sıradan çocukların çığlık atarak kaçmasına neden olmadığını biliyorum. Sıradan çocukların gittikleri her yerde dikizlenmediğini de biliyorum. Sihirli bir lamba bulsaydım ve tek bir dilek hakkım olsaydı, hiç kimsenin fark etmeyeceği sıradan bir yüzüm olmasını dilerdim. Sokakta yürürken insanların beni görüp hemen başka tarafa bakıyormuş gibi yapmamalarını dilerdim. Ne düşünüyorum biliyor musunuz? Sıradan olmamamın tek nedeni kimsenin beni öyle görmemesi. Ama şimdiye dek görünüşüme alıştım. İnsanların yüzlerindeki tepkiyi nasıl görmezden geleceğimi biliyorum. Bu konuda hepimiz, annem, babam, Via ve ben oldukça iyiyiz. Aslında sözümü geri alıyorum. Via o kadar da iyi değil. İnsanların kaba bir şey yaptığında oldukça sinirlenebiliyor. Mesela bir keresinde oyun parkındaki benden yaşça büyük çocuklar bazı sesler çıkarmıştı. Ne sesi olduğunu bile bilmiyorum çünkü ben duymamıştım. Ama Via duyup onlara bağırmaya başlamıştı. Via öyledir. Ben öyle değilim. Via beni sıradan biri olarak görmüyor. Öyle gördüğünü söylüyor ama sıradan olsaydım beni bu kadar korumaya ihtiyacı duymazdı. Beni bu kadar koruma ihtiyacı duymazdı. Annem ve babam da beni sıradan bulmuyor. Beni sıra dışı buluyorlar. Sanırım dünyada ne kadar sıradan olduğumun sadece ben farkındayım. Bu arada adım August. Size nasıl göründüğümü anlatmayacağım. Aklınıza ne geliyorsa muhtemelen ondan daha kötü görünüyorumdur. Neden okula gitmedim? Gelecek hafta 5. sınıfa başlıyorum. Daha önce hiç gerçek bir okula gitmediğimden tam anlamıyla ve kesinlikle ödüm kopuyor. İnsanlar daha önce okula görünüşüm yüzünden gitmediğimi sanıyor ama nedeni o değil. Nedeni geçirdiğim ameliyatlar. Doğduğum günden itibaren 27 ameliyat. En ciddi olanları ben daha 4 yaşına basmadan önce yapıldığından onları hatırlamıyorum bile. Ama o zamandan beri yılda 2 ya da 3 kere bazısı hafif, bazısı ciddi ameliyat geçiriyorum. Yaşıma göre ufak tefek olduğum ve doktorların hiçbir zaman tam anlamıyla çözemediği bir takım tıbbi gizemler barındırdığım için eskiden sık sık hastalanırdım.
Annem ve babam da okula gitmememin daha iyi olacağına karar vermişti. Ama şimdi çok daha güçlüyüm. En son ameliyatım 8 ay önceydi ve muhtemelen birkaç yıl daha olmayacağım. Annem bana evde eğitim veriyor. Eskiden çocuk kitapları için çizerlik yapardı. Gerçekten de harika peri ve deniz kızı çizer. Gerçi erkekler için yaptığı çizimler o kadar havalı değil. Bir keresinde bana Darth Vader çizmeye çalışmıştı ama sonunda ortaya mantara benzeyen garip bir robot çıkmıştı. Gerçi uzun zamandır onu bir şey çizerken görmedim. Sanırım Via'ya ve bana bakmakla meşgul, fazla meşgul. Her zaman okula gitmek istediğimi söyleyemem çünkü bu pek doğru olmaz. Sadece diğer çocuklar gibi olabilseydim okula gitmek isterdim. Bir sürü arkadaşım olmasını, okuldan sonra takılmayı ve buna benzer şeyleri. İlk gün heyecanı. Tamam, itiraf ediyorum. Okulun ilk günü o kadar gergindim ki midemdeki kelebekler daha çok içimde uçuşan güvercinlermiş gibi geliyordu. Muhtemelen annemle babam da biraz gergindi ama benim için heyecanlanmış gibi davranıyorlardı. Via'nın okulunun da ilk günü olduğu için evden çıkmadan önce fotoğraflarımızı çektiler. Daha birkaç gün öncesine kadar okula gidip gitmeyeceğime karar verememiştik. Okul turundan sonra annem de babam da gidip gitmemem konusunda fikir değiştirdiler. Bu sefer gitmemem gerektiğini söyleyen annem, gitmem gerektiğini savunansa babamdı. Babam Julian'la başa çıkmamdan gurur duyduğunu ve oldukça güçlü bir adama dönüştüğümü söylemişti. Anneme de tüm bu süreç boyunca haklı olanın o olduğunu söylediğini duymuştum. Ama annemin bundan o kadar da emin olmadığını görebiliyordum. Babam okulun metro istasyonuna giden yolun üstünde olduğu için Via ile birlikte beni bırakmak istediklerini söylediğinde annem hep birlikte gideceğimiz için rahatladı. Sanırım ben de rahatlamıştım. Beecher Ortaokulu evimizden sadece birkaç sokak ötede olmasına rağmen daha önce oraya sadece bir iki kez gitmiştim. Genelde çocukların gürültüyle koşuşturduğu yerlerden uzak durmaya çalışırım. Oturduğumuz sokakta herkes beni bilir. Ben de onları tanırım. Buradaki her tuğlayı, ağacı ve kaldırım çatlağını bilirim. Her zaman pencere önünde oturan Bayan Grimaldi'yi, sokakta kuş gibi ıslık çalarak giden yaşlı adamı tanırım. Annemin çöreklerimizi aldığı köşedeki şarküteriyi, bana şekerim diyen ve beni her gördüğünde lollipop veren garsonların çalıştığı kafeyi bilirim. North River Heights'taki mahallemizi severim. Bu yüzden bu sokaklarda yürürken her şeyin yeni gibi gelmesi çok garipti. Milyonlarca kez geçtiğim caddede bugün nedense bambaşka görünüyordu cadde. Otobüs bekleyen, bebek arabalarını iten bir sürü insan vardı.
Amersfoort'tan karşıya geçip meydana yöneldik. Via her zamanki gibi yanımda yürüyor, annemle babamsa arkamızdan geliyordu. Köşeyi döner dönmez okulun önünde duran yüzlerce çocuk gördük. Küçük gruplar halinde toplanmış konuşuyorlar, gülen ya da diğer velilerle konuşan ailelerin yanında duruyorlardı. Başımı eğik tuttum. Via kulağıma, "Herkes en az senin kadar gergin," dedi. "Bugünün herkesin ilk günü olduğunu unutma, tamam mı?" Bay Toto okul girişinde öğrenci ve velileri karşılıyordu. O ana kadar kötü bir şey olmadığını kabul etmem gerekirdi. Kimsenin bana baktığını, hatta beni fark ettiğini bile görmemiştim. Sadece bir kez başımı kaldırdığımda birkaç kızın bana doğru baktığını ve elleriyle ağızlarını kapayarak fısıldaştığını gördüm. Ama onları gördüğümü fark edince başka yöne baktılar. Ön kapıya varmıştık. "Tamam, buraya kadar koca adam," dedi babam ellerini omuzlarıma koyarak. "Harika bir gün geçir, seni seviyorum," dedi Via sarılıp öperek. "Sen de," dedim. Babam sarılarak "Seni seviyorum auggie," dedi. Hoşça kalın. Ardından annem sarıldı ama ağlamak üzere olduğunu hissediyordum ve bu beni gerçekten utandırdı. Bu yüzden ona hızlıca sarıldım, sonra da dönüp okula girdim. Doğrudan 3. kattaki 301 nolu sınıfa gittim. Önceden o küçük turu attığıma memnundum. Çünkü tam olarak nereye gideceğimi bildiğim için başımı bir kez olsun kaldırmadım. Bazı çocukların bu sefer kesinlikle bana baktığını fark ettim. Her zamanki yaptığımı yapıp görmemiş gibi davrandım. Sınıfa girdiğimde öğretmen tahtaya bir şeyler yazıyor, öğrenciler de sıralarda oturuyordu. Sıralar yarım ay şeklinde tahtaya dönük olarak yerleştirilmişti. Bana bakmalarının daha zor olacağını düşünerek arkaya yakın olan orta kısımdaki sıralardan birine geçtim. Hala eğik olan başımı sadece perçemlerimin arasından herkesin ayağını görmeme yetecek kadar kaldırıyordum. Sıralar dolmaya başlayınca kimsenin yanımdaki sıralara oturmadığını fark ettim. Birkaç kez birilerinin yanıma oturacak gibi oldu ama son anda vazgeçip başka yerlere oturdular. "Merhaba August." Charlotte sınıfın ön tarafındaki sıralardan birine otururken bana hafifçe el salladı. Neden biri sınıfın ön tarafında oturmak ister hiç anlamam. Selam diye selam dedim karşılık vermek için başımı sallayarak. Ardından Julian'ın sınıfın ön tarafında Charlotte'ın birkaç sıra ilerisinde oturmuş birileriyle konuştuğunu gördüm. Beni gördüğünü biliyorum ama selam vermemişti. Birden yanıma biri oturdu. Jack Wilde. Jack başını bana doğru sallayıp "Ne haber?" dedi. Jack selam, selam Jack derken elimi salladım ama bu yaptığımdan hemen pişman oldum çünkü pek de havalı gelmemişti. Öğretmen bize dönerek "Tamam çocuklar, tamam, sınıf yerleşin artık" dedi. Tahtaya ismini Bayan Petosa yazmıştı. "Lütfen herkes kendine bir sıra bulsun, içeri girin" dedi. Sınıfa o an giren birkaç çocuğa. "Orada ve tam şurada yer var." Beni henüz fark etmemişti. "Şimdi ilk olarak konuşmayı bırakmanızı ve..." Beni fark etti. "Sırt çantalarınızı yere koyup sessiz olmanızı istiyorum."
Saniyenin milyonda biri kadar tereddüt etti ama beni gördüğü anı biliyordum. Dediğim gibi artık buna alışığım. Yoklama alıp oturma düzenini işaretleyeceğim dedi masanın ucuna oturarak. Önünde düzgünce 3 sıra halinde yerleştirilmiş bölmeli dolaplar vardı. Adınızı söylediğimde yanıma gelin, size üzerinde adınızın yazdığı dosyayı vereceğim. İçinde ders programlarınızı ve şifreli dolap kilidini bulacaksınız. Ama ben söyleyinceye kadar dosyaları açmayın. Kitapta beğendiğim 2 bölümü okudum. Kitabın cümlelerini sizin de dinlemenizi ve beğenmenizi, okumanızı çok isterim. Çok güzel bir kitap. Başkalarına empati kurmayı, farklı olan insanlara anlayışla davranmayı ve onları rahatsız etmemek için daha farklı yaklaşmayı anlayacağımız, fark edeceğimiz çok güzel bir kitap. Ve içindeki insanların içindeki güzelliği anlamamız gerekiyor. Kaderinde sıra dışı olmak varsa sıradan kalamazsın. Çoğumuz, hepimiz birbirimizden farklıyız. Yeteneklerimiz, tavırlarımız, davranışlarımız hepsi farklı. Ama insanlar çoğu zaman aynı olanı seviyor. Bunun içinde farklılaşmaya da çalışıyor. Ama hepimizin içindeki, ruhundaki güzellikleri ve yetenekleri fark etmeye çalışalım. Farklılıklara saygı duyalım. Herkese keyifli okumalar diliyorum. Hoşça kalın.